Esteport Klinik. Hayat karşınıza bir kez çıkar.
Alın çizgisi nasıl düzeltilir? Sevgili dostlar merhabalar. Alın çizgilerimiz esasen en kolay düzeltilme yolu botoks uygulaması. Tabi burada hangi yolu, hangi yöntem belirleyeceğimiz birazcık da sizin muayene bulgularınıza bağlı. Ben bazen öyle hastalar görüyorum ki mesela kaşını kaldır diyorum, burada çizgilenmeler oluşuyor. Normalde yok. Bunlar botokstan çok güzel fayda görüyorlar. Ancak bazı hastalar var ki hiç kaşını kaldırmadan bile burada derin 2 tane 3 tane lineer paralel çizgiler oluyor. Siz de çevrenizde görmüşsünüzdür. Bu çizgilerde esasen sadece botoks uygulaması bu çizgiyi tamamen açmaya yetmiyor. Tekrarlayan botoks uygulamaları başarı oranını daha artırıyor. Beraberinde bazen yağ enjeksiyonu ya da sentetik dolgu uygulamaları özellikle artık yerleşmiş, sabitleşmiş çizgilerde gerekebiliyor. Tedavinin gidişatına göre belirlemek gerekiyor. Bunlar esasen en pratik çözüm yolları alın çizgisinin düzeltilmesinde. Bazı olgularda ise biz artık yani botoks, yağ enjeksiyon, dolgu bunları hiç düşünmeden direkt alın germe ameliyatı da önerebiliyoruz. Alın germe ameliyatında da bunlardan derin, çok sabit ve çok derin çizgisi olanlar için söylüyorum. Botoks ve dolgu kombinasyonundan daha da fazla bir gerginlik, daha da bir çizgide açılma elde edebiliyoruz. Her halükarda en pratik yol botoks. Unutmayın, botoks çok da güzel bir ilaçtır. Genelde hastalar botoks ismini duyunca bir ürperiyorlar. Ürpermenize gerek yok. Çok güzel ilaçtır. Ve alın çizgisinin, alın kırışıklıklarının açılmasında da çok etkili bir ilaçtır. Bekliyoruz sizi. Lütfen Esteport kanalımızı YouTube'dan takibe almayı unutmayın.